Meraklısına kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizler için istiridye mantarı tohumu yani misel hakkında bilgilendirme amaçlı bir videoyu çekmek istedim. Birçoğunuz bunu ilk defa görüyor olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu internet üzerinden aldım. Kargo yoluyla geldi elime. Fiyatı da 25-30 lira civarı bir şeydi arkadaşlar, tam hatırlamıyorum. Yakın zamanda da arkadaşlar bu mantarı yetiştirip video ile sizlere sunacağım. Şunu da söylemek istiyorum. Mantarın bitki tohumu gibi bir tohumu yok. Kendi özünün sarımıyla arkadaşlar bir misel oluşturuyor bu mantar. Bu sarım kuş yemi, buğday gibi tahıllar kullanılarak misele dönüştürülüyor. Mantarımızı bu şekilde bir kaşık yardımıyla alarak sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Bakteri kapmaması için arkadaşlar fazla hava yoluyla teması olmasını istemiyorum. O yüzden hemen ağzını kapatacağım. Arkadaşlar bu elimde gördüğünüz misel istiridye mantarının buğdaya aşılanmış hali. Bunu bu şekilde soğuk dolabında muhafaza etmeniz gerekiyor. Bakteriye karşı çok hassas olduğu için dış ortamdan gelen ufak bir etken karşılığında küflenmeye başlayabiliyor. Arkadaşlar bu mantar işini profesyonelce yapan insanlar bunu daha iyi bilirler. O yüzden kompostlarını pastörize yaparak ve de bulundukları ortamdaki hijyeni sağlayarak bu üretimi yapıp ticaretine yaparlar bu işin. Arkadaşlar benim size bu konu hakkında aktaracaklarım bu kadar. Bu işi yapmak istiyorsunuz, bu işe emek vermek istiyorsanız daha profesyonelce bir yardım alabilirsiniz. İnternet üzerinden bu işi yapan, bu işin kursunu almış insanların videolarını izleyebilir, yazılarını okuyabilirsiniz. Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Yakın zamanda hobi amaçlı bir mantar yetiştirme videosu atacağım. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.